Annemin robot süpürgesi geliyor.
Evet.
Annemin süpürgesi geldi. Baba ne yapsaydık söylesene.
Herkese haber verseydin, bir kordela çekseydin.
Değil mi?
Merasimini açardın.
Ben namazımı kılayım.
Bence de. Hemen yetişsinler açarken. Ben ne yapayım? Merasimle açacağız. Çabuk gelin millet. Ve annemin robot süpürgesi. Benden kolay açıyor. Bakar mısınız?
70 yıllık kadın herhalde açsın artık.
Ben var ya nereden açılıyor bilmem ne. Ne kadar zor açmıştım. Hatta onu da korkuttum maket bıçağımı bulsam diye ama aa da açtı. Benim kutuyu zor yapmışlardı bence. Ben kaldırayım mı?
Çekmek lazım.
Oradan fatura çıkacaktır. İnşallah bir şey olmaz da garanti belgesi işine yarar o. Kaç lira? Parası da 4264 Şimdi en heyecanlı yerindeyiz.
Lira.
Hı. Aha. Kırdık eyvah.
Hayır.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Ya falan
Olmaz inşallah. Şurası, şuradan çıkıyor anne herhalde. Bak. Şurayı aç.
Dur.
Duruyor değil mi? Bir şeysi yok gibi. İyi maşallah. Hadi çevir bakayım. Benim.
Bu kendi kendine dönmüyor.
Çevirsen. Hı. Şu da şeysi, şarj cihazı. Şu şarj cihazını da çıkar. Bak benimki parça parçaydı biliyor musun?
Neresi?
Ana anne şey nerede?
Ne?
Hani bunun şurada mapı nerede? Ha iyi çok şükür. Çıktı bak mapı da. Garanti belgesi de mi var ne? Çevir bakayım. Hı. Yok o Türkçe değil. Bu da değil, Türkçesi yok. Neyse ben sana resim yollarım.
Niye senin vardı bunun?
Benim Türkçe yok.
Şey.
Benimkinden çıktı Türkçesi de. Seninkinde yok. Bir şey olmaz. Zaten biz sana yaparız onu. Ha, hani bunun fişi nerede? Tamam işte bu kadar. Şimdi buna yer belirleyeceğiz. Durmadan yer değiştirmesi problem olabilir.
Orada koysak mantıklı olur.
Kapısı devamlı açık olan bir yer olsun.
Tamam.
Ne koyalım söyle, bir şey bulman lazım.
Robot deriz gider.
Robot süpürge diyelim bari o zaman. Robot ne? Her şey olabilir. Fazilet olsun.
Pili gitmiyor mu yoksa?
Ha? Annemin evini tanıyor. İsim bulamadı. Benimki ne güzel Nadire. 2 dakikada buldum ben.
Aferin sana. Sen pek gayretlisin. Benimkinden iyi misin? Keşke değiştirip mi getirseydim? Annem anlamazdı belki.
Anlamazdım.
Anlar mıydım?
Anlar mısın?
Nereden anlayacaksın?
Yeninden şey sağından solundan anlar.
Kirinden anlardın anne. Ben beyaz ya bunun fırçası. Ben beyaz değil artık, kirleniyor gerçekten. Aferin sana, sen çıktın da başka yerlere mi gittin?
İyice
Bilmiyorum ki. Yo, iyice yapmamıştır. Bak geliyor, gördün mü? Orayı da bu odadan kabul etti.
Şu kapıyı kapatıp da arkasını yaptırdınız mı?
Yo. Yaptırmadık da ben yaptırıyorum kendi evimde. Başında ilgileneceksem eğer kapatıyorum. Bu bazaları da kaldırmak lazım. O zaman çok güzel olur. Altına da girer.
Tabii canım, ben karyolun altını kesin temizlenilmesi lazım.
Tabii canım, öyle olmaz. Altına girdi iyi bu tüllerin.
İşte ben de bu kadar var.
Bu yükseklikteki tülün altına giriyor. İyi. Girmezse kaldırırız zaten. Annemin mutfağını süpürüyor şu anda. Harita bitmek üzere. Önce kenarları yapıyor ya. Kenarları çizince zaten harita bitiyor. Sandalyeleri biz böyle kaldırdık. Sandalyeleri kaldırmasak da arasından da giriyordu. O zaman çok uğraşıyor. Sağına soluna. Hadi anne gözün aydın, az kaldı. Haritan da bitecek. Sevdin mi? Akkız diyelim bari, isim bulamadın. Bir dakika.
Bunun arkasına
Robotumuz. Havada wifi yok ama iki tane telefonumuz var. İkisinde de internet var. O zaman süpürgemizi yine çalıştırabiliyoruz. Bir tanesini Wi-Fi gibi algılamasını sağlayacağız. İkisinde de harita görünüyor. Şimdi önce bunun interneti açık olacak. Açık mı baba bunun interneti? Kendi interneti.
Açık.
Açık. Tamam. Şimdi bağlantıyı açalım. Nasıl açılıyor senin telefonunki? Huawei.
Ayarlar.
Ayarlar.
Kablosuz bağlantı.
Tamam.
Bağlantı. Wi-Fi.
Tamam. Şimdi babam paylaşımı açtı.
Şurası da açık çıktı.
Tamam.
Açıldı gösteriyor.
Tamam. Şimdi annemi babamın telefonuna bağlayacağız. Annemi babamın, babamın telefonuna bağlıyoruz.
Başında da 111.
Babamın şifresi buymuş. Yani sadece babam 111 değil, iki tane babam 111'miş. Hemen onu yazalım. Babam 1 1 1. Bir daha babam.
1 1 1. Şifreyi göster dedik. Bağlan diyelim. Bağlanıyor diyor. Şifreye şuradan baktık bakın babamınkinde. Bağlantı kuruldu. Tamam. Şimdi ne yaptık? İki telefonumuz var. İkisinde de internet var. Bundaki interneti kapattık. Annemin telefonunu babama bağladık. Annemin telefonunu da babama bağlayacağız. Robotu da babamın telefonuna bağlayacağız. Böylece çalışacak. Şimdi robotumuz açık vaziyette. Şuraya da bir bakalım. Birbirlerine bağladık ya. Annemin telefonunun Wi-Fi'sini şimdi kapatacağız. Kapatalım. Çünkü robota da bağlamamız gerekiyor o yüzden. Kapattık. Tekrar Wi-Fi'yi açacağız. Heh, robot çıktı bakın. Robota bastık. Sonra en son ne yapmıştık? Robota bağlamıştık. Roborock'u açıyorsunuz. Connect diyorsunuz. Ömer Yabacıoğlu yazıyor ya.
Almıştır hiç.
Ba, bam, 1 1 1, ba, bam, 1 1 1. Tamam. Next. Bu sayfa gelecek. Evinizdeki Wi-Fi'ye bağlanırken de bu sayfa gelecek. Bu sayfa gelmeden bu işler olmuyor. Hepsi okey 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 olacak. Tamam. Üçüncüyü de bulduk. Şimdi Use Now'a basın. Agre'ye basın. Bakın iki telefonda robotun üstünde uzaktayken olmaz yani. Şu anda tanıdı. Şu anda çalışacak bence. Hemen bakalım. Çıkalım bir buradan. Şuraya basalım. Roborock'a basalım.
Yaz geldi, harita gelmedi.
Agre'ye bas baba. Agre. Bekle. İşte geldi seninki de, tamam.
Tamam.
Bu da geldi. Tamam. Anne.
Efendim?
Gel sen yap. Babam zaten öğrendi.
Biliyor, o da biliyor.
Hayır baba.
Kullanmayı biliyor.
Hayır, annem yapacak. Anne gel.
Kullanmayı biliyor oğlum.
Tamam, kullansın babam. Yine kullansın. Gel yatak odasına gönder. Altını süpürsün. Dokunma sen. Senin telefonundan yapılması istiyorsan o senin telefonunu ver, ondan yapsın.
Fark etmez hangisi.
Tamam, al anne bundan yap.
Odaya bas, yani Rum'a bas.
Hı. Dur dur, o biliyor. İnşallah yapacak.
Rum'a bas, yatağa bas.
Ha, Google'ı mı açacağım baştan?
Aç.
Rum'a bas.
Hı. O da.
Yatağa bas.
Okey de. Hı.
Frene bas gitsin.
Yatak odası nerede? Ora mı? Tamam. Tamam. İşte bu. Şimdi yatak odasına gidecek. Bu arada yatak odasındaki bazaların ayaklarını kaldırdık. Çok iyi oldu yani. Altına girecek artık. Annemin robot süpürgesi geliyor. MNG kargo. Ve robot süpürgemiz geliyor. Anneminki, çok heyecanlıyım.